Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde üslü sayılarda çarpma ve bölme işlemlerini kısaca göreceğiz. Hadi bakalım. Onun için size iki tane şöyle bir soru soralım burada. Demişiz ki 2 çarpı 2 çarpı 2. Biz bunu üslü sayı olarak nasıl yazabiliriz? Tabii ki 2 üzeri 3 şeklinde yazabiliriz. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane 2'yi çarptığımız için 2 üzeri 5 şeklinde bunu yazabiliriz. Peki şu ifadeyi nasıl yazabiliyoruz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 yani 2 üzeri 8 şeklinde yazabiliriz. Bak dikkat et, ben buradaki yan yana yazılmış şu 2 çarpı 2 çarpı yerine 2 üzeri 3 diyebilirim değil mi? Bunun yerine de 5 tane 2 yan yana çarpıldığı için 2 üzeri 5 diyebiliriz. Aslında bakın biz ne yapmış olduk şu anda? 2 üzeri 3 ile 2 üzeri 5 çarpmış ve sonucu 2 üzeri 8 bulmuş olduk. Yani bundan sonra şunu söyleyebiliriz. Eğer ki üslü sayılarda tabanlarımız aynıysa, çarpma işlemi varsa üstleri toplayabiliriz. Tabanımızı yazdık 2. Üstleri topladığımız zaman 5 ile 3'ün toplamı 8'dir deriz. Yani işin mantığı da buradan geliyor. Kısaca şuradaki üslü sayıların çarpımına da bakalım. 5 üzeri 4, 5 üzeri 3 tabanlarımız aynı. Üstler toplanır. 4, 3 daha 7 oldu. Tabanlarımız aynı. 7 üzeri 2, 4 toplarsak 6 olur. Bak buradaki soruda ise 2 üzeri 5 ile 7 üzeri 3, 3'ü çarp demiş bize. Bunların tabanları aynı mı? Hayır değil. Bunların üstleri de aynı değil. O yüzden biz bu çarpma işlemini yapamayız kısaca. Yani ne yapmamız lazım? 2 üzeri 5'i açmamız lazım. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 diye. 7 üzeri 3'ü de 7 çarpı 7 çarpı 7 diye açmamız lazım. Sonra bunları çarpmamız lazım. Böyle bir kural olmadığını göstermek, aklında daha iyi kalması için bu soruyu yazdık. Tabanlarımız aynı olmadığı için çarpamayız dedik şimdi. 26. soruya bakalım. 3 üzeri 3 şeklinde yazarım bunu. Çünkü tabanımız 3, 3 kere yan yana yazılmış. Burada baktığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5. Bu nedir? 5 üzeri 5'tir. Burada eksi 2, eksi 2, 3 kere çarpılmış. Eksi 2 üzeri 3. Böyle yazsam doğru olur mu? Hayır olmaz değil mi? Şu anda yazdığımız ne oldu? 2 üzeri 3 oldu. Eksi de ne yapmış? Tekrar etmiş. O yüzden böyle parantez almam gerekiyor. X ile x'i çarparsak x'in karesi olur. A ile a'yı çarparsak a üzeri 1, a üzeri 1 yukarıdaki gibi. Tabanlarım aynı olduğu için üstleri topluyorum. A üzeri 2 olur. 27. soruda ise ifadelerin eşitlerini yazınız demişiz. Yine tabanlarımız aynı. Üzerinde herhangi bir sayı yoksa 1 yazıyor demektir. Tabanlarım aynı. Üstleri topladım. 5 üzeri 3 oldu. Tabanlarım aynı. Aynı tabanda üstleri topluyorum. Çarpma olduğu için 7 üzeri 3 oldu. Tabanlarımız aynı. X üzeri 3 oldu. Tabanlarımız aynı. Bu da yine x üzeri 3 oldu arkadaşlar.
Tabanlarımız aynıysa üstleri topladığımızı söyledik. Daha sonra üslü sayılarda bunların derinlemesine incelemesini yapacağız. Şimdilik işlem yeteneği kısmında basit halini görelim. Peki üslü sayılarda bölme işlemi nasıl yapıyordu? Ona da bir göz atalım hadi. Burada sana bir soru soralım ilk önce. Bu bölme işlemleri sen şu anda yapabilir misin? Evet, yapabilir durumdasın. 2 üzeri 3'ü açabilirsin. 2 çarpı 2 çarpı 2 demektir. Buradan 2 üzeri 2'yi de açarsın. Bu şekilde. Sonra dersin ki buradaki ikiler çarpım durumunda olduğu için birbirini götürür. Bölme işlemi yaparım ve ne kalır geriye? 2 üzeri 1 kalır. İşte burada 3 üzeri 3 bölü 3 üzeri 1 demiş. Bunu açabilirsin sen. Böyle yapabilirsin dedik. Bunlar gittiği zaman ne kalıyor geriye? 3 çarpı 3 yani 3 üzeri 2 kalıyor. 2 üzeri 5'i 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 şeklinde yazdık. Bölü 2 üzeri 3'ü de 2 çarpı 2 çarpı 2 şeklinde yazdık. Bunları ne yaptık? Alttaki ikilerle sadeleştirdik ve ne kaldı geriye? 2 üzeri 2 kaldı. Sağ tarafta da aynı işlemi yaparsam 5 üzeri 2'yi 5 çarpı 5 şeklinde açtım. 5 üzeri 1'i de 5 yazdım. Buradaki 5 ile birbirini götürdüğü zaman ne kaldı geriye? 5 üzeri 1 kaldı. Bu işlemleri senin yapmanı istiyorum ben tabii ki. Ama burada baktığın zaman senin artık bir kural yakalamış olman lazım. Taban aynıysa ne oluyor? Birinci üstten ikinci üstü çıkartıyor ve sonuca yazıyor. Tabanımız aynı. 3. Burada tabanımız aynı. 3. 3'ü yazdı. Birinci üst eksi ikinci üst dedi. 3'ten 1 çıktı. 2 buraya yazdı. Yani şurayı kullanmana gerek yok. Şimdi aşağıdaki bölme işlemlerinde bunu tekrar etmiş olalım. Tabanımız 7. Tabanımız 7. Bölme işlemi olduğu için birinci üstten ikinci üstü çıkarttık. 6'dan 4 çıktığı zaman ne olur? 2 olur. Tabanlarımız 3. İkisinde de yazdım tabanımı. Sonra birinci üst 5. 5'ten 3 çıkarsa 2 olur. Alttaki 28. soruya bakalım arkadaşlar. Videoyu durduralım. Hemen eşitlerini yazalım. Zaten kolay. 3 üzeri 5'i 3 üzeri 4'e bölersem tabanlarım aynı yazdım. 5'ten 4 çıktı. 1. Tabanım aynı. 5 üzeri 2. Bunun üstünde 1 var. 5 üzeri 2. Birinci üstümüz 2. ikinci üstümüz 1. 2'den 1 çıktığı zaman 1 oldu. X üzeri 2 bölü x üzeri 1'di. Tabanım x'miş. 2'den 1 çıktığı zaman x üzeri 1 yazarız. Peki 29. soruda ne yapmamız gerekiyor? Öncelikle burada 5 üzeri 3 ile 5 üzeri 2 çarparsak, yani tabanlarım aynı, üstleri toplarım. 5 üzeri 5 olur. Altta da 5 üzeri 4 var. Burada da 5 üzeri 1 var. Tabanlarım aynı olduğu için üstleri topladım. 5 üzeri 5 oldu. Eksi, burada bak bölme işlemi var. Dikkat et. 2 üzeri 3 bölü eksi 2 üzeri 2 demiş. İstersen kolay olsun diyorsan bunu çevirerek yapabilirsin. 2 üzeri 3'ü 8 olarak yazabilirsin.
Eksi 2'nin de ikinci kuvvetinin 4 olduğunu biliyorsunuz zaten. 8 bölü 4'ten ne gelir burası? 2 gelir. Böyle yapabilirsin. 5 üzeri 5'te 5 üzeri 5'e böldüğümüz zaman birbirini bunlar ne yapar? Götürür ve 1 kalır değil mi arkadaşlar? Ya da önceki öğrendiğimizde tekrarlamak için şöyle diyebilirsiniz. Tabanımız 5, tabanımız 5. 5 yazdım. Birinci üstten ikinci üssü çıkarttım. 5'ten 5 çıktı. 0. Peki 5 üzeri 0 neydi? Her sayının sıfırıncı kuvveti 1'di. 1 eksi 2 eksi 1. Onu da hatırlamış olalım. Her sayının sıfırıncı kuvveti 1'di. Yeter ki ne olmasındı? Buradaki taban 0 olmasın demiştik. Bu dersi burada bitiriyoruz. Etap 2 testinde görüşmek üzere.